Sonrasında bakım da önemli dedik tabii ki. Şimdi siz yaptığınız böyle güzel bir uygulama, <laughs> güzel bir gülüşe sahip. Hasta nelere dikkat etmezse formu bozulur bu dişlerin?
Şöyle aslında formunu bozacak bir şey yok. Burada önemli olan hekimlere de çok ciddi bir pay düşüyor. Tedavinin başında bu bahsettiğim planlama ve tasarım aşamasında hastaların gerçekten uzun vadede kullanabileceği, onun alt üst diş ilişkisine uygun bir şey yapmak lazım. Demiştim ya çok ciddi bir yelpaze var, tedavi seçenekleri var diye. Hasta için uygun olanı yaptığınızda zaten hastaya da birkaç o tedaviyle ilgili dikkat etmesi gerekenleri söylediğinizde bu genellikle de şu oluyor. Kendi dişimizle ne yapıyorsak ya da neleri yapmamız normal ve doğalsa aynı şekilde devam edin diyoruz.
Evet.
Kendi dişimize zarar verecek hani hep istenmeyen uygulamalar vardır.
Cevizi, fındığı da kırmayıver diyorsun.
Evet, ağzımızla kırmayın diyoruz mesela. Hani normal dişimizle de yap.
Ama bir elmayı sıra bir ekstra bir mesela beyazlatmak falan söz konusu oluyor mu? Şimdi bunlar artık gerçek dişimiz değil ya.
Tabii ki. Şöyle normal dişler beyazlatılabilir ama bu uyguladıklarımızın rengi kalıcı. Aslında bu çok güzel bir şey. Başta ne renk seçerseniz zaten sonuna kadar o şekilde kalıyor.
Öyle kalıyor.
Ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Çay, kahve, sigara herhangi bir şeyden etkilenmiyor. Rengi değişmiyor.
Dişimize bir nevi kaplama yapıyorsunuz.
Tabii ki.
O da sizde ömür boyu idare ediyor.
Evet. Farklı seçenekleri var ama tabii bunun da.